Şimdi Aziz Bayındır çıktı diyor ki, biliyorsunuz benim eski uğraştığım, Efendi Hazretleri'nin el vermediği, Gazze'lilerin diyor Gazze'de durmaları günahtır diyor. Gazze'den çıkmaları lazım diyor. Eğer Gazze'den çıkmaz da orada ölürlerse diyor, şehit olacaklarına diyor, günahkar olup cehenneme gidecekler diyor. Evet, bunun sesi var. Yok yani özeti bu. Yani şey diyorsun, Aziz Bayındır'ın. Nisa Suresi 90. ayet. Her şeye bir ayet okuyor, manyak manyak ayetler okuyor. Allah olmayan bir şeyi bilmez diye ayet okuyor ya. Allah, vallahi bir külü şeyin alim. Bütün Kur'an Allah her şeyi bilir diyor. Adam ayet okuyor. Bu nasıl bir Kur'an? Bunun Kur'an'ın hangi... Kimden almış bu Kur'an'ı ya? Bunun Kur'an'ı başka bir şey mi ya? Bizim Kur'an Allah her şeyi bilir diyor ya. Diyor ki Gazze'liler diyor hicret etmesi lazım diyor. Efendim can güvenlikleri var diyor. İşte bilmem ne gerekçe merekçe. Ya şunu diyebilirsin. Şunu diyebilirsin. Onu ben de derim. Gazze'liler bir fırsat bulursa isteyen gidebilir. Çünkü neden? Can tehlikesi. Çoluk çocuğu açlıktan ölecek. Gidebilir. Caizdir yani. Allah sormaz, azap etmez. Yani hicret etse. Bunu diyebilirsin. Ama şunu diyemezsin. Eğer hicret etmez de orada öldürülürse diyor doğru cehenneme gidecek diyor. Ulan en büyük şehit olur. Niye cehenneme gitsin? Gazze'nin şehidi kadar mübarek bir şehit var mı şu anda? Cehenneme gidecek diyor herif ya. Senelerce Diyanet'in bütün fetva başkanı buydu ya. Süleymaniye'de. Allah da diyor olmayan şeyi bilmez diyor. E olduktan sonra nenem de biliyor zaten. Hadi duruma bak şimdi.